Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözüyor. Soru şu şekilde. Aşağıda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre 0 küçük eşittir fx küçük eşittir gx eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu iki fonksiyonun eşitsizlik tablosunu çizmek istiyorum. Bakın g'nin kökü eksi 5 arkadaşlar. F'nin kökü de eksi 1. Arkadaşlar eşitsizlik tablosunu şu şekilde çizdim. F'nin kökü arkadaşlar eksi 1'dir. Bunu kapalı yapıyorum şu şekilde arkadaşlar. G'nin kökü de arkadaşlar eksi 5'tir. Bunu da burada kapalı yapıyorum. Şimdi F'ye bakıyoruz arkadaşlar. Eksi 1'den büyük değerler için artı değer alıyormuş. Artı diyorum eksi 1'den büyük değerler için. Ondan sonraki değerlerde küçüktür 0'mış arkadaşlar. G'ye bakıyorum aynı şekilde arkadaşlar. Eksi 5'ten büyük olduğu zaman G fonksiyonu artıymış arkadaşlar. Buna göre eksi 5'e kadar artı yazıyorum şu şekilde. Eksi 5'ten küçük olduğunda da eksiymiş. Şimdi arkadaşlar bakın bize verilen eşitsizlikte ikisi de sıfırdan büyük olmalı denilmiş. İkisinin de sıfırdan büyük olduğu yer neresi arkadaşlar? Bakın bu sarı yaptığım yerde ikisi de pozitif değer alıyormuş arkadaşlar. Yani sıfırdan büyük oluyormuş. Ama bakın arkadaşlar gx büyük eşittir fx olmalıymış. Bir fonksiyon diğerinden ne zaman büyük olur arkadaşlar? Bakın grafik eğer diğerinin üzerinde ise bu fonksiyon diğerinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar eşitsizlik tablosu bize eksi 1'den büyük değerler dedi ama bakın g fonksiyonu nereye kadar f'nin üzerinde arkadaşlar? Tam olarak bakın buraya kadar geliyor. Şu kısımda arkadaşlar buraya kadar g fonksiyonu f fonksiyonundan büyüktür arkadaşlar. Yani bizim için bu eşitsizliğin tarif ettiği x değerleri arkadaşlar bizim için eksi 1 ile 2 aralığı arkadaşlar. Kapalı aralık olacak çünkü küçük eşit demiş arkadaşlar. Yani eksi 1 ile 2 aralığındaki x değerleri bu eşitsizliği sağlar arkadaşlar. Buna göre bu değerler nelerdir? Eksi 1, 0, 1 ve 2'dir arkadaşlar. X tam sayıların toplamı dediği için arkadaşlar eğer bunları toplarsam bakın eksi 1 ile 1'i toplayınca 0 oluyor. 0 ile 2'yi toplayınca da 2 oluyor. Doğru yanıt da C şıkkı olur arkadaşlar.